Bundan otuz beş yıl önce Anadolu'nun bağrından kopan bir perakende efsanesi bugün sessizliğe gömülü. Bir zamanlar Kayseri'nin iftiharı olan Beğendik mağazalar zinciri on yıllar boyunca kaliteli hizmet sundu. Ancak şimdi kapısında asılı kilitler ve geride kalan hatıralar var. Peki bu hikaye nasıl buraya geldi? Müşterilerin kuyruklar oluşturduğu görkemli açılışlardan kepenk indirilen son güne kadar uzanan bu yolculukta neler yaşandı? Nasıl oldu da bu kadar sevilen bir mağaza iflas etti? Bu hikayenin başladığı yere dönmeden sonunu anlamak mümkün değil. Hazırsanız başlıyoruz. Last Story Bender'a hoş geldiniz. Kayseri'de geleneksel bir kuruyemişçi dükkanından yükselen hayaller bin dokuz yüz seksenlerin ortasında bir süpermarket fikrine dönüştü. Baba Nuri Beğendik Kayseri'de kuru yemiş işiyle uğraşıyordu. Ancak oğulları Mehmet ve Hamdi Beğendik daha büyük hayallerin peşindeydi. bin dokuz yüz seksen altı yılında iki kardeş Kayseri'nin ilk self-servis mağazasını açtığında şehirde bir perakende devriminin fitili ateşlendi. İlk Beğendik mağazası Kayseri'nin Cumhuriyet Meydanı'nda kapılarını açtığında insanlar ilk kez seçe seçe alışveriş yapmanın şaşkınlığını yaşadı. O güne dek bakkallardan, manavlardan hazır paketle aldığı ürünleri kendi gözüyle seçip arabasına koymak Kayserililer için yepyeni bir deneyimdi. Soyadlarını mağazanın adı yapmışlardı ve bu ad bir mesaj taşıyordu. Beğendik adı sanki müşteriler kapıdan içeriye girerken onlara mağazadan memnun ayrılacakları vaadini fısıldıyordu. Raflarda sadece günlük ihtiyaçlar değil, o dönemde şehirde pek bulunmayan ithal ürünler, lüks gıda ve ev eşyaları da vardı. Şimdilik Mehmet ve Hamdi kardeşler yan yana duruyor, babalarının emek verdiği dükkandan devraldıkları girişimi büyütmeye odaklanıyorlardı. Ancak henüz bu hikayenin büyüklüğünü görmedik. Bir leblebicinin çocuklarının devlere meydan okuyacağı perdeye şimdi geçiyoruz. bin dokuz yüz seksenlerin sonunda Beğendik Kayseri'deki şube sayısını arttırdı. Asıl sıçrama bin dokuz yüz doksan üçte geldi. Mehmet Beğendik cesur bir hamleyle Ankara Kocatepe Camii'nin altına Türkiye'de o güne dek açılmış en büyük süpermarketi açtı. Bu hem sembolik hem de ticari bir karardı. Açılışta oluşan kalabalıklar, içeriye sırayla alınan müşteriler Ankara'da Beğendik adını bir efsaneye dönüştürdü. Beğendik mağazaları alışverişi etkinliğe dönüştüren farklı bir konsept sunuyordu. Sinematik bir mağaza dizaynı, restoran katı ve güler yüzlü personelleriyle alışılmış market anlayışını aştılar. bin dokuz yüz doksanlar boyunca Nevşehir, Kırşehir, Konya ve Bursa gibi illerde mağazalar açıldı. Her yeni mağaza yerel halk için bir cazibe merkezi haline geldi. Ancak bu dönemde ailede çatlaklar oluşmaya başladı. Hamdi Beğendik aktif görevinden ayrıldı. Mehmet Beğendik markayı tek başına yönetmeye başladı. bin dokuz yüz doksanların sonunda sektör değişiyordu. bin dokuz yüz doksan beşte BİM'in ardından Migros ve Carrefour gibi dev markalar agresif bir şekilde yayılmaya başladılar. Beğendik hala güçlüydü. Fakat kimse tam olarak yaklaşan rekabet fırtınasının farkında değildi. Yeni milenyum Türkiye ekonomisi için sert bir sınav oldu. iki bin bir ekonomik krizi Beğendik dahil birçok şirketi sarstı. Satışlar düştü ve mali yapılar zorlandı. Şirket yeniden yapılandırmaya giderken sahneye dördüncü kuşak temsilcisi Hacı Duran Beğendik çıktı. Mehmet Beğendik'in Amerika'da ekonomi okumuş oğlu bin dokuz yüz doksanların sonunda şirkette görev almaya başladı. Ancak iddialara göre tekstil departmanında başarısız oldu. iki bin altıda aile içi gerilim zirveye ulaştı. Hacı Duran kendi işini kurmak için babasından sermaye istediğinde şu cevapla karşılaştı. Yeni iş kurmak için benden para istiyorsan o iş benim olur. Kendi yoluna git. Bunun üzerine Hacı Duran yirmi bin lira tazminatla Beğendik'ten ayrıldı. Genç girişimci bu ayrılığı fırsata çevirdi. Ankara'daki Kayseri Mutfağı restoranını devraldı ve altmış saniyede mantı sloganıyla büyük bir başarı elde etti. Kısa sürede zincirleşen restoranlarıyla iki bin dokuzda yılın genç girişimcisi seçildi. Bu başarı baba ve oğul arasındaki buzları eritti. Aynı yıl Mehmet Beğendik oğluna eve dön dedi. iki bin dokuzda Hacı Duran Beğendik yeniden şirketin başına geçtiğinde Beğendik'in on mağazası ve yüz kırk milyon cirosu vardı. Genç patron Beğendik Komşu adını verdiği küçük mahalle marketleriyle yeni bir konsepte geçti ve iki bin yirmi vizyonunu açıkladı. Mağaza sayısını ve ciroyu katlamak, Beğendik'i Türkiye'nin önde gelen perakendecilerinden biri haline getirmek. Şirket yeniden büyüme yoluna girmişti. Ama asıl büyük hamle henüz gelmemişti. iki bin on üç sonlarında perakende dünyasında büyük bir söylenti dolaşıyordu. Alman devi Metro Grup Türkiye'deki Real hipermarketleri satacaktı. O yıllarda Real on iki mağazasıyla tanınan bir devdi ama zarar ediyordu. O anda Hacı Duran Beğendik sahneye çıktı. Kayserili bir aile şirketi Alman devinin tüm operasyonlarını devralmak için masadaydı. Ocak iki bin on dörtte anlaşma açıklandı. Beğendik Real Türkiye'yi satın aldı. Böylece İstanbul pazarına da ilk kez adım atılmış oldu. Mağaza sayısı elli yediye, yıllık ciro bir buçuk milyar Türk lirasına çıktı. Şirket kısa sürede Türkiye'nin en büyük dördüncü perakende şirketi oldu. Dışarıdan her şey parlak görünüyordu. Fakat içeride tablo farklıydı. Satın alma dev kredilerle yapılmış, borç yükü giderek artmıştı. Real mağazalarının modernizasyonu maliyetleri daha da yükseltmişti. Ancak iki bin on beşten itibaren şartlar değişti. BİM, A yüz bir ve Şok agresif bir şekilde büyüyordu. Fiyat odaklı bu marketler ekonomik krizlerle boğuşan halkı hızla kendine çekmeye başladı. Beğendik ise premium konumda kaldı ve fiyat rekabetinde geriye düştü. Aynı dönemde Getir gibi dijital oyuncular da yükselmeye başladı. Ancak Beğendik bu dijital dönüşüme yeterince hızlı ayak uyduramadı. Beğendik zirvedeydi ancak altındaki zemin artık çatırdamaya başlamıştı. iki bin on altı Beğendik için bir kırılma yılı oldu.
Büyük oynamanın faturası ağırlaşmaya başlamıştı. Şirket ödemelerde zorlanmaya başladı. Özellikle dövizle alınan krediler, ekonomik dalgalanmalar, Türk lirasının da değer kaybıyla kabusa dönüştü. Beğendik iflasın eşiğine geldi. Temmuz iki bin on altıda iflas erteleme başvurusunda bulundular. Mahkeme başvuru günü tedbir kararı vererek şirkete kayyum atadı. Plan borçları yapılandırıp operasyonları küçülterek toparlanmaktı. İlk hamle en sorunlu parça olan Real Hipermarketler zincirinden kurtulmak oldu. Real'in adı önce Alvi olarak değiştirildi ve birçok mahkeme sürecinden sonra Alvi'ye ait on iki market kapandı. Beğendik yönetimi Real marketleri kapatarak ana operasyonlarını kurtarmak istiyordu. Ancak bu acı reçetenin ağır yan etkileri vardı. Real mağazalarında çalışan bin yedi yüz işçi bir anda işsiz kaldı. Üstelik bu işçilerin kıdem tazminatı gibi yasal hakları da ödenmemişti. Bu durum büyük bir skandala dönüştü. İşçiler Beğendik'in iflas erteleme sürecini kötüye kullanarak hileli iflas yoluna gittiğini iddia etti. Bu dramatik gelişmeler Beğendik'in toplum nezdindeki imajına da zarar veriyordu. Bu arada şirketin kurucusu Mehmet Beğendik'in sağlık durumu da giderek kötüleşti. iki bin onların ortalarında yakalandığı rahatsızlığı onu işlerden uzaklaştırdı ve iki bin on sekiz yılında Mehmet Beğendik vefat etti. Onun vefatı Beğendik yönetiminde zaten var olan belirsizlikleri iyice artırdı. iki bin on sekizin sonlarına doğru Beğendik mağazaları hala vardı ama hayatta kalma mücadelesi veriyorlardı. Ankara ve Kayseri başta olmak üzere altı ilde toplam kırk altı mağaza hala aktifti. Ancak indirim marketlerle rekabet ve ekonomik durgunluk bu mağazaların karlılığını düşürüyordu. Şirket dijital atılımı da kaçırdığı için online alışveriş furyasından pay alamadı ve sonunda kaçınılmaz son geldi. iki bin yirmi yılının sonuna doğru Beğendik iflas erteleme süresinin sonuna geldi ve kurtuluş için gerekli sermayeyi veya yatırımcıyı bulamadılar. iki bin yirmi sonlarında tüm Beğendik mağazalarının kapandığı duyuruldu. otuz beş yıllık serüven böylece sona erdi. Kapanış süreci hüzünlüydü ama onurlu bir veda içeriyordu. Beğendik sadık müşterilerine duygusal bir S M S gönderdi. bin dokuz yüz seksen altıdan beri bize destek veren sizlere teşekkür ederiz. Yaşattığımız hatalar için özür dileriz yazıyordu bu S M S'te. Beğendik mağazalarının hikayesi sadece bir şirketin hikayesi değil. Bu Türkiye'de değişen ekonominin, dönüşen alışveriş kültürünün ve girişimcilik ruhunun hikayesi. Beğendik adı gibi beğenilen bir mağaza olmayı başarabilen ancak zamanın, rekabetin ve hataların acımasızlığıyla tarihin tozlu sayfalarına karışan bir dev olarak hatırlanmaya devam edecek. Hikayemiz hoşunuza gittiyse bir beğeni bırakmayı, yorum yapmayı ve videomuzu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.